Whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh. Ando buscando un lugar en donde te pueda.
Sayın Savcım, yeni kitabınız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
İstanbul'un en kıdemli savcılarından bir tanesisiniz ama arkada da hiç yaban atılmayacak kıdemli kitap serisi var. Bu kaçıncı kitap?
Bu 6. kitabım. İnşallah daha devam edecek bu tabii, yani durmaz. Kitap durmaz. Ruh durmazsa, his durmazsa, insanlık durmazsa kitap da durmaz.
Peki içerik ne? Şimdi daha önce 5 kitap var ama 6. kitabın içeriği ne?
Şimdi 5 kitabın hepsi şiir kitabı aslında. 6. kitap biraz farklı. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdim. Öyle düşünüyorum. Çünkü yaşayan ünlülerin hayatlarında olan anekdotların, esprili anekdotları bir araya getiren bir kitap yok. Ben onların hepsini, hemen hemen hepsini bir araya getirdim ve şiirsel bir dille sunumunu yaptım. Yani öyle bir kitap.
Kaç sayfalık bir kitap oluştu?
Vallahi şu anda kopya çekebilir miyim? Yani tahmin ediyorum içinde bir 105 civarında şiir var.
105 ayrı şiir.
Evet, yani.
Peki ne kadar zaman sürdü?
Buna karar verişimden itibaren 1,5 yıl süren, tabii normal işlerim de olduğu için 1,5 yıl süren bir çalışma oldu. İlk önce bunları değişik kaynaklardan bir araya topladım. Çünkü herkesin, ünlülerin, diyelim ki Yahya Kemal'in, diyelim ki Fatih Sultan Mehmet'in kendi biyografisi içinde o anekdotlar yer alıyor. Ben onları internetten, değişik kanallardan bir araya topladım, hikayelerini topladım. Ondan sonra onları şiirsel hale getirdim ve kitaplaştırma aşaması. Tabii bunlar kitabı aldığınız zaman çok kolay gibi geliyor ama iyi bir çalışma gerektiriyor. Kendiniz içinde bir şey olun, bir şey yapın. Bu zorlayarak değil, neye kabiliyetiniz varsa ona. Ben içimden gelerek şiir yazıyordum, şiir yazıyorum. Fotoğraf çekmek benim içimden gelen bir duygu. Fotoğraf çekiyorum. Ha, daha yapacağım çok şey var ama vaktim yok.
Emekliliğe çok var mı?
Şimdi emekliliği çoktan hak ettim ama zorunlu emekliliğe dersiniz 6 yılım var. Ondan sonra herhalde daha çok kitap yazarım gibi geliyor bana.
Herhalde ondan sonra da hani
İnşallah. Gezmeyi de çok seviyorum. Maalesef o zaman da belki yerimde duramayacağım. O nedenle yazamayacağım, bilmiyorum.
şimdi yoğun bir imza günü oldu.
Evet.
Oldukça ciddi bir katılım var. Ben çok uzun zamandır böyle bir kitap imza günü görmedim. Kuyruğun arkası kesilmedi maşallah.
Teşekkür.
Bir Kitap Tebessüm adlı yeni kitabınız hayırlı uğurlu olsun. Başarılar.
Çok teşekkür ediyorum. Okuyanlar da tebessüm edeceklerine, hatta bazen kahkahayla güleceklerine inanıyorum. Çünkü hakikaten yaşanmış şeylerin şiir formunda sunuluşu bu.
Nice kitaplara diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
The sun, where there is heat or where there is cold, baby, quiero contigo bailar.